Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, çok hoş bir çok hoş bir e, parabol sorusuyla beraberiz. Bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz kendiniz. Yukarıdaki eşittir fx parabolü A ve D noktalarında, ha, Apotemi yayınlarında yine. Gerçi yazıyormuş on beş deneme, şu yukarıda yazıyor. A ve D noktalarını kesişen D doğrusunun grafiğini vermiş. A C ile C D'nin eşit olduğunu ve B C uzunluğunun kaç birim olduğunu bizden istiyor. Ee, şimdi bize verdiği verileri kullanabiliriz ilk başta. Hani parabolün kestiği noktaları vermiş. Parabolün denklemini yazabiliriz. Her şey var burada. Başka ne vermiş? Şurada kırk beş dereceyi vermiş. Demek ki e, bu fonksiyonun eğimi bir. Yani tanjantı kırk beş derece. Tanjant kırk beş bir işte. Ee, şuraya B birim uzunluğunda dersem ben. Çünkü B C'yi soruyor ya bize. Zaten burayı bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Şurası da B birim oluyor. Hani e, ben doğrunun denklemini yazmak istersem e, işimize yarayacak çünkü. Y eşittir x eksi b derim. B de sıfırdan büyük. Zaten x ekseninin sağ tarafında yazmıştım. Şurayı da sadece uzunluk olarak belirttim. Hani eksi b noktası ama o kadar da detaya girmeye gerek yok. Ee, şimdi başka ne yapıyoruz? Parabolü yazalım bir. Ee, bir kökü altı. Diğer kökü eksi bir ve sıfırı da altıymış. Yazalım. Diyelim fx eşittir katsayısını bilmiyoruz. A olsun. Ee, x eksi birdi değil mi? Bir kökü. X artı bir çarpı x eksi altı olsun. Değil mi? Aynen. Ee, sıfır verdiğimizde altıya gitmesini istiyorum. sıfır f sıfır eşittir a çarpı eksi altı geliyor. bir çarpı eksi altıdan altıya gelmesini istiyorum. Demek ki a eşittir eksi bir. Parabolün kolu aşağı doğru. Aynen negatif zaten öyle. E, şimdi parabolün a'ya eksi bir bulduğumuza göre önce bir şurayı beraber açalım. Sonra a ile çarpalım. X artı bir çarpı x eksi altı x kare eksi beş x eksi altı. Bunu bir de eksi bir ile çarpalım. Çünkü a'mız eksi birdi. Ee, eksi x kare artı beş x artı altı. Bizim parabolümüzün denklemini bulduk. Bize verdiği bilgileri kullanarak. Ee, başka ne var burada? Soruya bakarsak bizden B C'yi istiyor. B C'yi nasıl geçebiliriz? Burada doğruyla parabol birbirlerini iki noktada kesiyor mesela. Onu kullanabilirim. Ee, tek noktada kesseydi hani birbirlerini eşitleyip e, denklemin eşitlenmiş denklemin her e, bir tarafa yollayıp ondan sonra o denklemin bir kökü vardı diyorduk. Hani sadece şöyle teğet geçiyorsa. E, hiç geçmiyorsa delta küçüktür sıfırdır diyorduk. O eşitlenmiş doğru ve parabol denklemlerinin çözüm kümesinde. Burada ise delta sıfırdan büyük gelmesi lazım. Şu parabolün denklemi eşittir Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Tam kapı çaldı şunu yazarken. Ee, parabolün denklemiyle doğruyu birbirine eşitliyorduk. Evet. Ee, neydi doğrumuz? X eksi b'ydi değil mi? Ee, ve bunun çözüm kümesinin deltasının sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Ee, eksi x kare kalmasını şu tarafa atalım. Ne geldi? X kare eksi beş x geldi oraya. Artı x var. Eksi dört x. Eksi altı geldi oraya. Eksi altı eksi b. Bizim bu çözüm kümemiz ikisinin beraber şeyi. Ee, burada mesela delta büyüktür sıfır. Şu an bunu biliyoruz ama delta'ya gidersem hani gittim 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 B'nin bir şeyden büyük olduğunu veya B'nin bir aralığını bulabilirim. Benim hiçbir işime yaramaz şu an. Bana direkt B lazım. B'yi nasıl bulabilirim? Çünkü şurası B kök iki oluyor ya. Bizden de B C istiyor. Ondan dolayı orayı bulmam gerekiyor. Şimdi şurada şöyle bir şey yaparsak şayet şunun uzunluğunun şunun uzunluğuna eşit olduğunu hiç kullanmadık. Onu bir şekilde kullanmamız lazım. Arkadaşlar şimdi tam C noktasından aşağı doğru bir dik indirirsem ve yukarı indirip tekrar D'ye doğru çekersem şundan da birbirine paralel olduğunu belirtelim. Ben çizdim bunları yani kim karışabilir? Kum saati oluştu burada. Şurada. Ve buradaki kum saatinin özelliği ise şununla şu birbirine komple eşitmiş. O zaman tavanıyla tabanı da birbirine eşit olur. Şu e, yüksekliklerin bir kısmıyla diğer kısmı da birbirine eşit olur. Okeyiz orada. Şuraya şöyle bir temizleyeyim. Çok karışık geldi gözüme şu an. Kum saatini çizelim. Kum saati miydi neydi? Hı. Şurası B noktası. Ne dedik? Şu iki nokta bir, şu iki doğru parçası birbirine eşitse şurası ve şurası birbirine eşittir. Şimdi geliyor asıl önemli olan yorum. Bizim B'ye ulaşabilmemiz için hani X ile alakalı, B ile alakalı yorumlar yapmamız gerekiyor. Doğru ve parabolün birbirini kestiği noktalar şuralar olduğundan dolayı ben diyorum ki eğer şu uzunlukla şurasıyla şurası birbirine eşitse şuraya ben B artı işte ne olsun, B artı A olsun veya B artı K olsun. A'yı kullanmıştık. B artı K noktası olsun. Şu D'nin uzantısı hani. Ee, şurası yine aynı uzunlukta olacak. Şu A noktasının e, A noktasına gidecek olan kısım B eksi K kadar olsun. Hani B'den ikisi de ya artı K birim uzunlukta ya da eksi K birim uzunlukta olsun. Bir nevi şuranın K olduğunu söylemiş olduk. B'den sağa, sağa doğru artı K, sola doğru eksi K gitmiş olduk. Şimdi e, bomba yorum geliyor. B eksi K A'nın apsisi olduğuna göre, B artı K da D'nin apsisi olduğuna göre ve B artı K ve B eksi K bizim şu denklemimizi sağladığına göre bu denklemin de olsa olsa iki tane kökü olur ki zaten ben kökünün iki tane olduğunu biliyorum. B artı K ve B eksi K bu denklemi sağladığından dolayı kökler toplamı B artı K, yani bir kökümüz B artı K x bir artı B eksi K'nın ne gelmesi lazım? Bu denklemin kökler toplamına eşit olması lazım. Eksi B bölü iki A'dan ne gelir? Eksi eksi dört. dört bölü ikiden geldi mi iki. Ee, peki burada ne var? K var. Eksi K var. Bunlar gitti. iki B eşittir. Ne geldi? iki geldi. B ne geldi? bir geldi. Doğru mu yaptık? Yanlış yaptık çünkü kökler toplamının yarısını bulduk. Normalde B'yi benim iki bulmam lazımdı. Daha önce çözümde öyle yapmıştım. Kökler toplamı x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a olduğuna göre eksi dört bölü birden dört gelir kökler toplamı. E, iki b eşittir dört olduğundan b eşittir iki gelir. Muhteşem bir yorumdu. Sonda yaptığımız o kum saati benzerlik özelliği çok iyiydi. E, B iki bulduk. Soruyu övmeyelim. Cevabımıza gidelim. İşimizi halledelim. B iki, şurası da iki, şurası kırk beş derece olduğundan dolayı B C iki kök iki gelmiş olur. Umarım arkadaşlar faydası olmuştur. Gayet hoş bir soruydu. Yani Apotemi'nin soruları genellikle böyle çok güzel oluyor. Başka bir soruda görüşmek üzere. Bayağı da uzun sürmüş. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Görüşürüz.